You're a perfect color, a perfect color.
Yeniden merhaba herkese. Bugün sizinle kendi düğün serüvenimi paylaşmak istiyorum. Aslında bu videoyu hazırlamamın tek bir sebebi var. O da düğün sürecinde gerçekten kadınların kafasının çok karışık olması ve merak ettiğimiz konuların oldukça fazla olması. Ben de kendi düğün sürecimde daha öncesinde düğününü yapmış ve bunu başarıyla tamamlamış olan gelinlerden deneyimlerinden faydalanmak adına çok fazla soru soruyordum. Ve çok da fazla araştırma yapıyordum. Aklınıza aslında çok anlamsız, çok saçma sorular geliyor. Eminim ki öyle. Çünkü benim öyle olmuştu. Ve bu soruların cevabını da gerçekten kimin vereceğini bilemiyordum. Ve internette orada burada araştırdığımda kesinlikle de bu sorularıma bir cevap bulamıyordum. En güzeli, en güzeli düğününü geçirmiş, gelin olmuş ve bu işi atlatmış olanların deneyimlerinden faydalanmaktı bence. Ben de bu yüzden belki birkaç kişiye faydam dokunur düşüncesiyle bu videoyu hazırlamak istedim. Hadi başlayalım. Öncelikle ben 2 Ağustos'ta evlendim. Yani tamamen yaz sıcağında evlendim diyebilirim. Bu bence önemli bir konu çünkü eğer yağmur yağma ihtimali olan bir ayda evlenecekseniz düğün mekanına mutlaka bu soruyu sorun. Eğer yağmur yağarsa ne olacak? Eğer yağmur yağarsa misafirlerin üstüne çok hızlı bir şekilde şemsiyeler koyabilecekler mi? Şemsiyelerini açabilecekler mi? Böyle bir durumda bu düğün mekanının sistemi nasıl işliyor? Mutlaka bu soruyu sorun. Ben Ağustos ayında evlenmeme rağmen açıkçası bu konuyu gerçekten konuşmuştum. Çünkü Ağustos ayında bile yağmur yağma ihtimalini ne yazık ki gelin olarak aşırı gergin <laughs> olduğunuz o dönemde düşünüyorsunuz. Düğün mekanı ile ilgili çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü bu noktada herkesin zevkleri çok farklı olabilir. Ben yaz mevsiminde ve bir kır düğününde evlenmeyi çok istemiştim. Çok şükür ki bu isteğim gerçek oldu. Bence biz Ankara'nın en güzel düğün mekanında evlendik. Neresi diye soracak olursanız Ankara Cadde Hare'de evlendik. Öncesinde çok fazla mekan araştırması yapmıştık. Ve hatta mekan araştırmasına 6 ay önce başlamıştık. Çünkü o zamandan itibaren yerler dolmaya başlıyor. Bu yüzden çok önceden mekanlarla konuşup rezervasyonunuzu yaptırmanızı, gidip bütün ayrıntıları konuşmanızı tavsiye ediyorum. Genellikle düğün mekanlarının bir bilemediniz iki tane alternatif salonları veya alternatif bahçeleri oluyor. Ama Cadde Hare'nin çok daha güzel bir yöntemi var. Tam 5 farklı alanı var ve bu 5 farklı alanın her birinin kendine has bir tarzı var. Ve siz bu 5 farklı alandan istediğiniz birinde düğününüzü gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu 5 mekandan bir tanesi Taş Pasaj. Burası bu sene yapıldı, bu sene yenilendi. Ve görsellerinden anladığım kadarıyla, çünkü yapılmış bitmiş halini ben görmedim. Biz orada düğün yaptığımızda böyle bir mekan yoktu orada. Resimlerinden anladığım kadarıyla taş bir mekan içinde gerçekten çok güzel bir konseptte size bir düğün hazırlıyorlar. İkinci mekan ise Havuzbaşı. Klasik bir havuz düğünü istiyorsanız eğer, havuz başında bir düğün istiyorsanız böyle bir alternatifleri de var.
Üçüncü mekanları ise Avlu Kır Düğün Bahçesi. Burası diğer konseptlere göre bence biraz daha farklı. Mekan olarak biraz daha küçük ve biraz daha böyle sanki köy düğünü gibi bir havası var. Ama buranın bu küçüklüğü, bu köy düğünü havası gerçekten bence çok sevimli. Dördüncü mekan ise Glass Garden. Burası kapalı bir alan ve dolayısıyla kış aylarında veya yağmurlu mevsimlerde düğün yapmak istediğinizde ama yine kır düğünü gibi olsun, o havada olsun istediğinizde size sundukları bir diğer mekan. Bence burası da gerçekten çok güzel bir mekan. Kış aylarında, kış mevsiminde evlenenler için bir salona kapanmaktansa böyle camekan bir mekanın içinde ferah ferah yine böyle ağaçların arasında düğün yapmak çok keyifli olur diye düşünüyorum. Ve son olarak 5. mekanları ise bizim de düğünümüzü gerçekleştirdiğimiz Sandal Kır Düğün Bahçesi. Aslında burayı tercih etmemizin sebebi gerçekten benim kır düğünü istemem ve düğünümüzün biraz kalabalık olması. Belki Avlu Kır Düğün Bahçesi'ni de tercih edebilirdim ama orası biraz küçük olduğu için biz burayı tercih ettik. Fakat Sandal Kır Düğün Bahçesi sadece çimenlik bir alan değil. Aynı zamanda küçük süs havuzları da var. Gerçekten çok şirin bir mekan. Çok geniş bir mekan olduğu için bahçenin bir tarafını biz nikah bölümü olarak düzenlemiştik. Orada nikah yapıldıktan sonra düğün yeri için başka bir tarafa geçildi. Mekanın çok büyük olması söylediğim gibi size bu şekilde daha rahat bir plan yapmanızı sağlıyor. Mekan süslemesi için Cadde Hare'nin kendi sunduğu bir takım süslemeler var aslında. Yine burada işte tül renklerine veya çiçeklerin nasıl olması gerektiğine veya tabakların altındaki suplalara, sandalyelerin cinsine, rengine, bunların hepsine siz karar verebiliyorsunuz. Ben çok sade ve genellikle yeşil ve beyaz ve böyle pastel tonlarının olduğu bir düğün istediğim için sandalye süslemelerinde beyaz tülü tercih etmiştim. Ama bunun çeşitli alternatifleri de var. Fotoğraflarında görmüştüm. Pembe, sarı, yeşil tül seçenler de olmuş. Sandalyelere bağlanan bu beyaz tüllerin dışında bir de ben şöyle bir şey yapmıştım. Sandalyelere böyle bir çiçek bağlamıştık aslında. Bunu da annemle birlikte yapmıştık. Ankara'da neresiydi orası? Saman Pazarı mı? Çıkrıkçılar Yokuşu mu? Öyle bir yerdi galiba. Oralardan gidip Ulus'un o arka tarafları, Ankaralı olanlar bilirler. Oralarda çok güzel yapma ama gerçekten çok sahici görünen çiçekler var. Onlardan almıştım. Bayağı bir almıştım. 250 kişilikti düğün. Yani ben 250 tane değil ama galiba 200 tane, 150, 170 öyle bir sayıda çiçek almıştım. Yine bunların rengi çok pastel, şeftali tonlarındaydı. Şu anda da görüyorsunuzdur ekranda zaten. Biz bu çiçekleri annemle birlikte iki farklı çiçeği bir araya getirerek, bağlayarak güzel bir hale getirmiştik. Yani eğer düğün mekanının süslemelerinden çok memnun kalmazsanız veya yetersiz görürseniz de Hani bu tarz şeyler de yapabilirsiniz. Bu konuda da Pinterest'te bakmanızı öneriyorum. Pinterest'te gerçekten bu anlamda ufkunuzu açabilecek çok güzel süslemeler var. Pinterest zaten benim her anlamda çok fazla ilham aldığım bir platform. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Davetiye konusunda ise gerçekten her zaman şöyle bir isteğim vardı. Gidip matbaacılara, o örneklerdeki defterlere bakıp işte bu olsun demek yerine hep bize özel bir şey olsun, farklı bir şey olsun, acaba ne olabilir? Hep böyle şeyler düşünüyordum. Daha sonrasında aklıma şöyle bir şey geldi. Can'la çok uzun yıllardır aslında birlikte olduğumuz için ve biz bunu insanlara söylediğimizde çok şaşırdıkları için yani biz evlenirken tam 11 yıldır birlikteydik. Bu yüzden bunu söylediğimizde insanlara çok tuhaf ve çok komik geldiği için aslında bir yandan ben de bu 11 yılın nasıl geçtiğini anlatan bir davetiye istedim diyebilirim. Daha sonra bu fikrimi Can'a anlattığımda ve yanımızda Ekrem vardı. Ekrem'i Salon İstanbul kanalından tanıyorsunuz zaten. Sonra aramızda böyle konuşmaya başladık ve şöyle bir şey gelişti aslında. Bütün ilişkimizi, Can'la olan 11 yıllık ilişkimizi kronolojik bir sırayla anlatan bir davetiye olsa nasıl olur acaba diye düşündük. Daha sonrasında Ekrem bize yardım etti. Zaten kendisi tasarımcı. O yüzden bize yardım etti. Çok güzel bir davetiye tasarladı bize. Onu da şu anda görüyorsunuz. Ve davetiyede kronolojik sırayla aşağıya doğru inerken bu küçük minik karakterler, yani biri Can biri ben, yaşadığımız o durumların kıyafetlerini de giydirmiş aslında Ekrem. Yani mesela ben nişanda pembe bir kıyafet giymiştim. Orada nişan bölümü anlatılırken oradaki küçük minik karakterin elbisesi de pembe. Böyle küçük esprili şeyler vardı. Bu yüzden benim içime çok sinmişti. Gerçekten çok çok tam istediğim gibi bir davetiye olmuştu. O yüzden tekrar Ekrem'e çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de böyle farklı davetiyeler tasarlatmak, farklı şeyler yapmak istiyorsanız da Ekrem'le iletişime geçebilirsiniz. Onun da iletişim bilgilerini aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım. Gelelim nikah şekeri kısmına. Nikah şekerinde ise biliyorsunuz ki nikah şekeri düğüne gelen insanlara işte düğünden sonra verilen küçük minik hediyeler. Bunlar genelde işte böyle bademler, mademler falan oluyor. Ben çok fazla böyle o da böyle klasik bir şey olmasın istemiştim. Bu noktada yine böyle düşünürken sonra aklımıza şöyle bir şey geldi. Bizim seramikçi arkadaşlarımız var. Seramik yapan arkadaşlarımız var. Kendi atölyeleri var. Zaten Can da seramik mezunu olduğu için onun bir arkadaş çevresi var üniversiteden gelen. Ve sonra aklımıza Hülya geldi. Canım Hülya. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Sonra Hülya ile konuşmaya başladık ve sonra aklımıza şu geldi. Ekrem'in o davetiyede tasarladığı küçük minik karakterler, yani biri Can, biri Özge, onların yan yana durmuş magnetlerini yaptırabiliriz diye düşündük. Daha sonra biz bu fikrimizi Hülya'ya açtık. Daha sonra Hülya da bu fikri çok beğendi ve bize yardımcı oldu ve yaklaşık 300 tane bu küçük magnetlerden teker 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 hepsini elleriyle yaptı. Zaman zaman ben gittim, yardımcı oldum, Can gitti, yardımcı oldu ama Çoğuyla gerçekten kendisi uğraştı. O yüzden ona da gerçekten tekrar buradan çok teşekkür ediyorum. Birçok kere teşekkür ettim ama bir kez daha teşekkür ediyorum. Hülya bu anlamda gerçekten çok güzel şeyler tasarlıyor. Eğer nişan, nikah, sünnet, bu tarz konularda böyle magnetler, küçük minik şeyler seramikten tasarlatmak isterseniz yine Hülya'nın iletişim bilgilerini aşağıya bırakacağım. Oradaki iletişim bilgilerinden de Hülya ile iletişime geçebilirsiniz. Bu magnetlerin bir kısmı renkliydi, bir kısmı renksizdi. Fakat renkli olanların tek tek elle boyanması gerekiyordu. Bu da çok uzun bir zaman alacaktı. Buna da zamanımız yoktu. O yüzden bir kısmını renkli yaptık, bir kısmını renksiz yaptık. Bence renksizler daha güzel oldu. Bilmiyorum, benim fikrim bu tabii. Ben onları daha çok beğendim. Ama mutlaka renklide de renksiz magnette de şöyle bir ayrıntı vardı. Gidip bir mavi bir de yeşil oje almıştım. Bildiğiniz tırnak ojesi. Ve bu küçük minik karakterlerin o magnetteki gözlerini, Can'ın gözlerini yeşil, benim gözlerimi de mavi yapmıştım. O yüzden bu magnetlerin gözlerini gerçekten benim için çok önemliydi. Gittim böyle kopkoyu mavi yeşil ojeler buldum ve bunları tek tek 250 tanesinin gözünü, Can'ın gözlerini yeşil, Özge'nin gözlerini mavi tek tek yaptım bunları gerçekten. Aslında çok böyle hem çiçek yapımı, hem seramiklerin yapımı, hem bu davetiyelerin baskısı için yine kendimiz gitmiştik Ekrem tasarladıktan sonra. Hepsi biraz zaman alan işlemler ama çok öncesinde başlarsanız ve zaten sonucunda da güzel bir şey çıkacağını bildiğiniz için bu süreç aslında çok fazla sıkıcı olmuyor. Aksine çok keyifli oluyor. Gelelim gelinlik konusuna, yani en önemli konuya. Ben açıkçası çok fazla mağaza gezip bir sürü gelinlik giyip çıkarıp kendimi bunaltmadım. Çünkü bu noktada da nettim aslında. Nasıl gelinlik istediğimi çok iyi biliyordum. Pronovias'ta bir model görmüştüm ve o modeli çok beğenmiştim. Aslında ondan biraz ilham aldım diyebilirim. Ama tam olarak o gelinliğin aynısı olmadı. Önce tabii gittim Pronovias'ta o gelinliği denedim ama en küçük bedeni bile bana büyük geldi. Sonra onun terziye gitmesi, işte tadilata girmesi falan filan gerekiyordu. Bu da uzun bir süreçti. Gerçi gelinliğin dikilmesi de uzun bir süreçti ama ben onu bekleyeceğime yine benim bedenime göre, benim ölçülerime göre tamamen sıfırdan bir gelinlik yapılması bana daha mantıklı geldi. Bu noktada Can'ın annesinin tanıdığı bir terzi vardı. Beni oraya götürdü, beni İlknur'la tanıştırdı. İlknur'la biz çok iyi anlaştık. Ne demek istediğimi çok iyi anladı. Eğer gelinliğinizi diktirmek istiyorsanız terzinizle anlaşabilmek de bence çok önemli. Nasıl bir model istediğimi, vücudumda neleri ön plana çıkartmak istediğimi, neleri gizlemek istediğimi çok iyi anladı. Dediğim gibi örnek model olarak Pronovias'taki o modeli örnek aldık. Ama tam olarak onun gibi olmadı. O modelin sırtı daha kısaydı. Ben biraz daha açık bir sırt istiyordum. Yani bele doğru inen bir sırt istiyordum. Onu orada biraz değiştirdik. Benim gelinlik modelim balık model bir gelinlikti.
Ve gerçekten kendimi bildiğimden beri her zaman balık model gelinlik istiyordum ve bu da gerçek oldu. İlknur gerçekten çok güzel bir iş çıkardı. Gelinliğimi tam olarak istediğim gibi yaptı. O dantelleri, o işlemeleri, belinin o darlığı, işte arka etek boyunun uzunluğu, duvağımın uzunluğu, üzerindeki işlemeler tam olarak istediğim gibiydi. Ben şimdi burada size şöyle bir şey söylemek istemiyorum. Eğer işte kalçanız genişse şöyle gelinlik giyin, göğüsleriniz büyükse şöyle gelinlik giyin. Bu tarz şeyler çok fazla internette yazıyor zaten. Çok fazla bilgi var. Ya ben açıkçası bunlara da çok fazla bağlı kalmayı sevmiyorum. Siz kendinize o gün nasıl bir şekilde iyi hissedecekseniz bence öyle bir gelinlik yaptırın. Sonuçta o gün sizin gününüz. O yüzden bence buna çok fazla takılmayın. Siz kendinizi, size neyin yakıştığını düşünüyorsanız, siz kendinizi içinde nasıl iyi hissedecekseniz bence gidin ve öyle bir gelinlik giyin. Hiç kimseye aldırmayın. Gelelim makyaj konusuna. Aslında bu da en önemli noktalardan bir tanesi diyebiliriz. Ben o gün makyajımı kendim yapmadım. Şu anda olsa yine kendim yapmam. Neden yapmam? Çünkü o gün gerçekten zaman o kadar hızlı geçiyor ki. İsterseniz sabah 6'da kalkın, isterseniz 5'te kalkın. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki sizin o makyajı yapmaya, ona özenmeye gerçekten zamanınız yok. Yani ben böyle bir psikoloji içine girmek istemedim açıkçası. Zaten çok heyecanlı olduğumda ellerim titrer. Ellerim titreyerek makyaj yapmak istemedim. Ben böyle oturayım, bana makyaj yapsınlar <laughs> dedim. O yüzden böyle bir risk almadım. Makyaj konusunda ise bence gerçekten ekip olarak çok başarılı Sezar Sak ve ekibiyle görüştüm ben. Ankara'da olanlar bilirler. Aslında İstanbul'a da çok fazla geliyorlar. Fashion Week'te geliyorlar. Başka zamanlarda, başka defilelerde, başka projelerde geliyorlar aslında İstanbul'a da. Başka yerlere de gidiyorlar diye biliyorum. Tam emin olmamakla birlikte. Gerçekten ekip olarak şahaneler. Ben öncesinde çok fazla isimlerini duyuyordum zaten. Daha sonrasında gittim, görüştüm. O gün Sezar'ın ne yazık ki başka bir gelini vardı. O yüzden beni kendi ekibinden Gözde ile tanıştırdı. Gözde de çok tatlı, gerçekten çok tatlı ve çok başarılı. O da benim ne demek istediğimi, nasıl bir makyaj istediğimi çok iyi anladı. Ve Sezar Sak ve ekibinin aslında şöyle bir güzel tarafı var. Ben saçımı da orada yaptırdım. Saçımı da gerçekten çok beğenmiştim. Hasan yapmıştı. Çok beğenmiştim gerçekten saçlarımı da. Şöyle bir iyi tarafı var Sezar Sak ve ekibinin. Siz saçınıza ve makyajınıza karar verdikten sonra düğünden önce bir kere, bazen iki kere prova alabiliyorsunuz. Evet, gerçekten yanlış duymadınız. Gidip saçınızı, makyajınızı provasını yaptırabiliyorsunuz. Ben bunu beğenmedim, başka bir şey yapalım. Bir de bunu deneyelim. Eyeliner çekelim, çekmeyelim. Bu gözüme yapalım, bu gözüme yapmayalım. Bu şekilde prova yapabiliyorsunuz. Ve bence bu gerçekten harika bir şey. Yani ben hakikaten şimdi düşünüyorum da düğün günü makyajımı yaptırıp olmadığını hayal edemiyorum. Yani gerçekten o gün zaman yok. Bir de üstüne üstlük makyajım olmuyor. Aşırı mutsuz oluyorum.
Çok büyük bir sıkıntı. O yüzden böyle bir sistemleri olması bir kere beni direkt görüştüğümüzde hemen tamam kesinlikle sizsiniz demiştim açıkçası. Ben aslında gelin makyajım konusunda da çok nettim. Çok fazla ağır bir makyaj kesinlikle istemiyordum. Daha böyle uçuk pembe, uçuk tonlarda, böyle parıltılı, yüzü canlı gösteren ama hiç de makyaj yokmuş gibi gösteren bir makyaj istiyordum aslında. Tam olarak istediğim gibi oldu. Gözde'nin ellerine sağlık gerçekten. Tam istediğim makyajı yaptı bana. Bütün bir gece boyunca hiçbir şekilde akma, bulaşma, hiçbir şey olmadı. O kadar çok 250 tane kişiyle öpüştüm. Hiçbir şekilde makyajım bozulmadı. Takma kirpiklerim vardı. Tek tek minik minik takılmış, çok doğal görünen. Onların hiçbirine hiçbir şey olmadı. Yerinden bile oynamadılar. Gerçekten makyajımı çok güzel yaptı Gözde. Çok güzel yaptığı gibi de çok güzel sabitledi. Makyaj hiçbir şekilde hiçbir yere oynamadı diyebilirim. Orada Hasan vardı galiba. O yapmıştı saçlarımı. O da çok başarılı bir iş çıkardı. Ona da yine daha öncesinde gidip prova yapmıştık. Kesinlikle tam istediğim gibi bir saç oldu. Ben açık bir saç istemiyordum. Çünkü çok fazla hoplayacağımı, zıplayacağımı bildiğim için toplu bir saç istiyordum. Ama böyle çok da böyle alaturka bir topuz olsun istemiyordum. Böyle daha çok ensede bir topuz istiyordum. O yüzden çok güzel oldu. Onu da çok beğendim. Sonra Hasan'ın şöyle bir fikri olmuştu. O aslında benim aklımda öyle bir fikir yoktu. Saçlarıma küçük çiçekler taktık. Hemen onu size göstereyim. Şurada vardı çünkü. İşte bunlardan taktık saçlarıma. Ben çiçekçiden bir gün öncesinde gelin buketimi yapan çiçekçiden rica etmiştim. Bunlardan almıştım. Şimdi bunları nereden buldum derseniz bunları bir arkadaşımın düğününde aldım ben. Ama bunlar bütün çiçekçilerde, hatta sokakta çiçek satanlarda bile var. Bunlara bir şey deniyordu. Cipso mu deniyordu, cips mi deniyordu? Öyle bir şey deniyordu. Tam olarak emin değilim ama bunları küçük küçük minik minik kırarak saçlarıma taktık. Ankara'da evlenecek olanlar varsa kesinlikle Sezar Sak ve ekibiyle iletişime geçsinler. Onların da iletişim adreslerini aşağıya bırakacağım. Mutlaka gidin, bakın, görüşün, fiyat alın. Yüz yüze konuşun, gidin, fikrinizi söyleyin. Kesinlikle çok tatlılar. Hepsi teker teker çok başarılı. Ankara dışında düğün yapacak olanlar için ise zannediyorum Ankara dışına da gelebiliyorlar. Ama çok emin değilim. Çok emin konuşmak istemiyorum. O yüzden aşağıya iletişim bilgilerini bırakacağım. Siz arayıp kendiniz öğrenebilirsiniz. Ama kesinlikle Sezar Sak ve ekibini öneriyorum. Cadde Hare'yi kesinlikle öneriyorum. Cadde Hare'nin de iletişim bilgilerini aşağıya bırakacağım. Cadde Hare'de Sıla Hanım var. Eğer Sıla Hanım'la görüşürseniz benden çok selam söyleyin. Çok başarılı işler yapıyor. Cadde Hare'yi çok güzel bir hale getiriyor. Benden çok selam söyleyin eğer Sıla Hanım'la görüşürseniz. Gelin buketi konusunda da yine Pinterest'ten çok fazla ilham aldım diyebilirim aslında. Yine düğünün genel olarak süslemelerine uygun renkler istedim gelin buketi olarak. Bu yüzden de yine açık pembeler, şeftali tonları bulunan bir gelin buketi yaptırmıştım. Hatta şimdi size bu gelin buketinin şu anki halini göstermek <laughs> istiyorum. Ben gelin buketim bu şekilde kuruduğu halde bunu atamıyorum, atmıyorum.
Kıyamıyorum çünkü çok böyle kuru çiçekleri de çok seviyorum. O yüzden ona böyle bir kavanoz yaptım. Bunu da böyle bunun içine koyuyorum. Gelelim ayakkabı konusuna. Ayakkabı gelinliğin altında kaldığı için aslında çok fazla görünmüyor. O yüzden çok fazla ayakkabı modelini abartmaya bence gerek yok. Belki sadece fotoğraflarda falan hani görünebilir. Ama ben şu anda size söylediğim bu halde düşünmediğim için o zaman pişman olduğum tek bir konu var düğünümle ilgili. O da ayakkabı tercihim diyebilirim. Beni gerçekten mahvetti bu ayakkabılar. Çok yüksek topuklu ve ortopedik anlamda bir sıkıntı vardı galiba ayakkabıda. Daha sonrasında ben bunu anladım. Birkaç saat geçtikten sonra gerçekten tabanlarım mosmor oldu ve 2-3 gün boyunca tabanlarım mosmor bir şekilde gezdim. Ki ben topuklu ayakkabı giymeye de çok alışkınım aslında. Ama bu ayakkabı tuhaf bir şekilde beni mahvetti. O yüzden size tavsiyem, gelinliğin altında zaten görünmüyor. Hani belki fotoğraf çekimleri için bir ayakkabı alın ama daha sonrasında düğün boyunca o ayakkabıyı çıkarın. Gerçi ben de öyle yaptım ama bunu fark edip çıkardığımda artık çok geçti. Ayaklarım çoktan <laughs> zarar görmüştü ve morarmıştı. Düğün fotoğrafı kısmına gelecek olursak genellikle düğün mekanlarının bu anlamda bir paket programları oluyor aslında. Size atıyorum 50 tane fotoğraf çekeceğiz diyebiliyorlar ya da 100 tane, 150 tane bilemiyorum. Ama bunun dışında ekstra düğün başlamadan önce bu albüm fotoğrafı falan deniyor galiba onlara. Konsept fotoğraflar çekiliyor. Bu noktada da fotoğrafçılara bence çok fazla para vermeyin. Gerçekten bu konuda çok fazla para alan fotoğrafçılar var. Evet, güzel işler çıkarıyorlar ama bence etrafınızda fotoğrafçılık okuyan veya yeni mezun olmuş olan ama henüz bir stüdyosu, bir fotoğraf dükkanı olmayan gençlere bence birazcık şans verin derim. Bakış açısı, fikirleri size birazcık benzeyen, böyle yakınınızda arkadaşlarınız, gençler varsa mutlaka onlarla çalışın. Evet, onlar diğer fotoğrafçılar gibi çok yüksek meblağlarda bir para almıyorlar ama sizin onlara ödeyeceğiniz para bence onların çok işine yarıyor. Ve bence o fotoğrafçılardan da daha güzel işler çıkartabiliyorlar. Ben açıkçası öyle yapmıştım. En yakın arkadaşlarımdan biri olan nikah şahidim hatta <laughs> kuzeniyle ben çalışmıştım. Onun bir fotoğrafçılık dükkanı yoktu, fotoğraf dükkanı yoktu ama bu konuda çok bilgiliydi. Ben de açıkçası tarzını beğendiğim için, benim ne istediğimi de anladığı için ben onunla çalışmıştım. Buğra ve ekibiyle çalışmıştım. Onun da iletişim bilgilerini aşağıya yine açıklamalar kısmına bırakacağım. Benden size tavsiye, çok fazla gergin olmayın, çok fazla her şeye takmayın. Her şey bir şekilde halloluyor. Her şeyden önemlisi o gün sizin gününüz. Çok iyi eğlenin. Hiç kimseyi umursamayın. Hiç kimsenin ne dediği sizin umurunuzda olmasın. Siz ne istiyorsanız onu yapın. Benden size tavsiyeler bu kadar. Ve videonun sonuna geldik. Umarım bütün bu anlattıklarım birkaç kişiye böyle bir fikir vermiştir, böyle bir ışık yakmıştır aklınızda. Çünkü ben genelde böyle videoları izlediğimde hiçbir şey olmasa bile en azından bir tane fikrini alıp böyle evet ben onu şöyle yapabilirim, ben de öyle yapabilirim ya da ben onu değiştirip şöyle bir şey kullanabilirim diye hep böyle düşünürüm. Eğer yine bu düğün süreciyle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa mutlaka bana aşağıya yorum olarak yazın. Ekstra bir hassasiyet gösterip hepsini cevaplamaya çalışacağıma söz veriyorum.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma eğer abone değilseniz, beni ilk kez görüyorsanız gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarımda görüşürüz.
You're a perfect color, a perfect color. You're the perfect color of my life. You're a perfect color, a perfect color.